Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde genetik şifreden bahsetmiştim. Kod, kodon, antikodon bunlardan bahsetmiştik. Artık elimizde her şeyimiz var. E, protein sentezimizi yapabiliriz. Peki, şimdi protein sentezinde arkadaşlar bilmemiz gereken bazı kavramlar var. E, bunlardan bir tanesi, önce ne yapacaktık? D N A'dan R N A sentezi yapmamız gerekiyordu ya. m R N A sentezi yapacaktık. O yüzden burada D N A'da söylediğimiz bazı enzimler vardı. Onun gibi bir tane enzimimiz görev alıyor arkadaşlar. R N A polimeraz enzimi. Bunu daha sonra ben size bir videoda da göstereceğim. D N A'dan m R N A sentezlenirken e, mutlaka R N A polimeraz enzimi görev alır. Ne yapacak hocam polimeraz enzimi? Adı üstünde R N A'yı polimer haline getirecek. Yani nükleotitler tek tek gelecekler, D N A'ya bağlanacaklar, geçici olarak bağlanacaklar ve bunlar birleştiğinde bir tane m R N A zinciri olmuş olacak ve polimer haline gelmiş olacak. Şimdi bir de şeyimiz vardı hatırlarsanız, D N A'mızın iki tane ipliği vardı. D N A'mızın iki tane ipliğinden biz bir tanesine anlamlı iplik, diğerine de tamamlayıcı iplik diyoruz arkadaşlar. Neden böyle diyoruz hocam? Çünkü arkadaşlar iki tane iplik ikisi birden protein sentezine kalıplık etmez. Yani m R N A'nın sentezini sağlamaz. Bunlardan sadece şifre verene biz anlamlı iplik deriz. Onun karşılığına da tamamlayıcı iplik deriz. İşte buradaki m R N A'ya kalıplık eden anlamlı ipliktir arkadaşlar. Bizim için önemli olan bu. Peki hocam transkripsiyon nedir? Arkadaşlar transkript yaz, yazma, yazılma anlamına geliyor. Bu şekilde Türkçeleştiriliyor. Yani ne yapıyoruz biliyor musunuz? D N A'nın üzerindeki şifreyi m R N A'nın üzerine yazıyoruz. Neden yazıyoruz hocam? Çünkü arkadaşlar D N A bizim e, protein sentezimizin mimarı. Mimar hiçbir zaman bir senteze doğrudan katılmaz. Onun yerine kendi üzerindeki şifreyi m R N A'nın üzerine yazacak. Yani biz buna transkripsiyon diyeceğiz. E, ve bu şekilde de m R N A'yı oluşturacak. Peki buraya kadar tamam, m R N A'mızı ürettik. Bundan sonra da arkadaşlar translasyon gerçekleşecek. Yani ne olacak? m R N A şu anda çekirdeğin içindeydi. Çekirdeğin içerisinden dışarı çıkacak. Ribozoma gelecek. Neden ribozoma geliyor hocam? Çünkü protein sentezinin gerçekleştiği yer ribozomdur arkadaşlar. Buraya geliyor. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? İşçiler vardı ya, T R N A'lar. İşte bu T R N A'lar m R N A'nın üzerindeki şifreyi okuyacaklar. O yüzden biz translasyon olayına okuma diyoruz ama aynı zamanda translasyon protein sentezidir. Peki hocam translasyonda bu sefer ne kullanılacak? Transkripsiyonda biliyorsunuz R N A polimerazla birlikte nükleotitler kullanıyordu. Şimdi burada ise arkadaşlar amino asitler kullanılacak. Yani transkripsiyonla translasyonun farkını bu şekilde anlayabiliriz. Peki şimdi burada şekil olarak bir bakalım ne oluyor? Bakın arkadaşlar D N A'mızın kalıp zinciri varmış, yani anlamlı ipliği varmış. Anlamlı iplikten transkripsiyonla ne oldu bakın? Önce m R N A oluşturuldu. Sonra m R N A'nın üzerindeki şifreyi okudu. Kim okudu? T R N A'lar okudu. Biz buna translasyon diyoruz ve okuduğu şifreye göre de amino asitleri tek tek getirdi ve protein sentezini gerçekleştirdi.
Hocam buradaki şekilde ne var? Bir de şekle bakalım arkadaşlar. Buradaki şekilde bakın bir tane D N A molekülümüz var yukarıda. Yani genlerimiz var. Bakın gen bir, gen iki, gen üç diye gidiyor ya. Bunların her birinden ayrı ayrı birer protein sentezleniyor arkadaşlar. Diyelim ki gen biri biz açmışız. Bakın açık hali böyle. Şimdi buradan ne olacak? Buradan e, şurası anlamlı iplik. Nasıl gidiyor? Bakın A C C, A A A, C C G, A G T diye nükleotitler dizilmiş. Öncelikle geçici olarak bunun karşısına bir m R N A'yı sanki D N A şifresi yapıyormuşuz gibi karşılığına getireceğiz. Ondan sonra bunları ayıracağız. m R N A'mız buradan ayrılacak. Nasıl yapacağız hocam? Bir yerde A varsa onun karşısına U. Bir yerde C varsa onun karşısına G getirerek bir m R N A yaptık. Bakın şurası m R N A yani kodondur üzerindekiler ve kodonlara göre de arkadaşlar tek tek amino asitleri getireceğiz. Kim getirecek bunları? T R N A'lar getirecek arkadaşlar. Ee, bunlar getirildiğinde de şöyle bir ne diyeceğiz biz buna? Ee, artık protein ya da polipeptit adında bir maddenin ismini vereceğiz buna. Şimdi bunların hepsinin bir yerde olmasını arkadaşlar biz santral dogma diyoruz. Yani hocam santral dogma ne demek? Bir genetik şifrenin gittiği yönü, hücrenin içerisindeki gittiği yönü gösteriyor. Nasıl gidiyormuş hocam? Hangi yönde gidiyormuş? D N A'dan proteine doğru. Hiçbir zaman bunun tersi olmaz. Mesela proteinden R N A oluşmaz. R N A'dan D N A oluşmaz. Her zaman D N A'dan R N A oluşturulur. R N A'dan da protein oluşturulur. Peki ne diyoruz hocam buna? Bakın şöyle bir ok vermişiz arkadaşlar. Eğer biz D N A'dan D N A oluşturuyorsak bu olaya replikasyon diyoruz. Bakın replikasyon. Peki replikasyon olduğu zaman burada ne kullanılacak hocam? Nükleotitler kullanılacak ama deoksiribo nükleotitler. Deoksiribo nükleotit yani e, yapısında deoksiribo, de, deoksiriboz şekeri bulunan A, G, S, T nükleotitleri bulunan nükleotitler kullanılacak. Peki ne zaman gerçekleşecek hocam replikasyon? Hücre bölünmesinden önce arkadaşlar. Başka bir zaman gerçekleşmez. Peki şuna ne demişiz? Transkripsiyon. Bu neydi? D N A'nın üzerinden R N A üretilmesi demek. Burada ne kullanacağız hocam? Yine de, yine burada nükleotit kullanacağız. Ama bu sefer nükleotitlerimiz ribonükleotit olacak. Yani burada arkadaşlar yapısında adenin, guanin, sitozin ya da urasilden biri olan ve riboz şekeri bulunan nükleotitler kullanılacaklar. Onların miktarı azalacak. Ne zaman gerçekleşecek hocam? Protein sentezinden önce gerçekleşecek arkadaşlar. Peki üç numaraya bakalım. Translasyon olayı. Translasyon da ne demekmiş? R N A'nın şifresine bakarak protein sentezi yapma olayıymış. Hocam protein sentezi sırasında ne kullanılacak? Amino asitler tüketilecek arkadaşlar. Bakın burada nükleotit yok artık. Amino asitler tüketilecek. Amino asitler kullanılıyor. Ne zaman olacak? Zaten adı üstünde protein sentezi olduğu sırada ve ribozomlarda bu olayımız gerçekleşecek. Peki şimdi arkadaşlar Ee, burada ben size protein sentezi olayında bir şeylerin değişimini, miktarlarının değişimini anlatacağım ama ondan önce bir tane videomuz var. Onu izleyelim. Hem D N A'nın, R N A'nın, D N A'dan R N A'ların nasıl oluştuğunu hem de protein sentezinin nasıl gerçekleştiğini gösterecek. Şimdi bakın D N A'dan protein diyoruz arkadaşlar. Bu bizim hücremiz. Hücremizin içinde D N A'mıza gitmemiz gerekiyor önce. Nerede bulunuyordu D N A'mız? Ee, çekirdeğimizin içinde. Bakın organellerimiz var burada. Onları geçiyoruz. Çekirdeğin içine giriyoruz. Tabii ki böyle çıplak bir şekilde bizim D N A'mız yok. Kromozom şeklinde var. Kromozom neydi hocam? Bir D N A, iki histon proteinleri. Bu ikisinin birleşimi. Bakın kıvrımlı görünenler arkadaşlar D N A, kıvrımların e, kendisine sarıldığı proteinler de histon proteinleri. O sarmalları açmışız. Bakın bunlar gen arkadaşlar. Karşılıklı o renkli renkli görünenler de nükleotitler. Şimdi bunun bir ipliği açılacak. Buradan da m R N A sentezlenecek. Bakın kim geliyor? R N A polimeraz geliyor. Nükleotitleri birleştirecek. Bakın şimdi D N A'nın iki ipliği birbirinden bir kısım açılıyor. Tamamen değil tabii ki. Ve burada karşılarına e, yeni nükleotitler gelerek bir m R N A sentezi yapılıyor. A varsa karşısına U, T varsa karşısına A, G'nin karşısına S, S'nin karşısına G getirilerek bakın şu anda bir m R N A'mız tek iplikliydi hatırlarsanız R N A arkadaşlar gerçekleşti. Messenger R N A'mız gerçekleşti. Ee, oluşturuldu. Peki bu nereye gidecek hocam? Protein sentezinin yapılacağı yere gidecek arkadaşlar. Ribozoma gitti. Şimdi bizim için anlamlı olan nükleotitlerin olduğu kısmı alıyoruz. Şimdi çekirdekten çıkıyor. Gördüğünüz gibi nereye gidecek hocam? Ribozoma. Yani protein sentezinin gerçekleşeceği yere. Şu anda gidiyor bakın. E, protein, ribozom arkadaşlar iki alt birimi birbirinden ayrıdır. m R N A geldiği zaman birleşir bunlar. Bakın messenger R N A diyor. Buraya birleşti. Yonca yaprağı gibi olanlar T R N A'ydı arkadaşlar. Üstünde tuttuğu o yuvarlak kırmızı amino asit. Alt kısmı da antikodon bölgesi. O antikodon bölgesiyle m R N A'nın üzerindeki kodon birleşecek. Bakın transfer R N A diyor. T R N A. Altta gördüğünüz gibi arkadaşlar antikodon m R N A'daki kodonun tersi. Bakın tek tek R N A'lar birleşiyor. Üstlerindeki amino asitleri buraya bırakıyorlar. Tabi bırakırken aralarında ne olacak? Peptit bağı oluşturacaklar. Ondan sonra ayrılıyorlar T R N A'lar. Bakın ne oldu? Şu anda zincir halinde arkadaşlar bir polipeptit protein oluşturuldu. Sonra bunun görevi neyse o oraya gitmek zorunda. Bu yapısal bir proteinse yapıya katılacak, işlevsel bir proteinse bakın şu anda tam olarak protein şeklini aldı, proteinin üç boyutlu yapısını aldı ve ondan sonra gitmesi gereken yere gidecek arkadaşlar. Protein sentezimizde D N A'dan protein sentezi de bu kadar.
Peki şimdi buradaki miktarlar nasıl değişir? Bize bazen böyle sorular geliyor. Bazen de grafik veriliyor arkadaşlar. Hangisi doğrudur ya da yanlıştır şeklinde sorular soruluyor. Şimdi burada miktarların nasıl değiştiğini görebilmek için şöyle bir örnek vereceğim size. Daha birazcık somutlaştıracağım bunu. Biz proteinin yapımını bir binanın yapımına benzeteceğim arkadaşlar. Bizim proteinimiz bina. Peki ben bir bina yapacağım. Bir ev yapıyorum mesela. İşte beş katlı bir ev yapıyorum. beş katlı bir ev yapabilmem için önce bir mimarın proje çizmesi lazım değil mi? İşte buradaki proteinin mimarı da arkadaşlar D N A'dır. Buraya yazalım mimar. Peki mimarımız bir proje çizdi. Ne yapıyor? Mimar hiçbir zaman e, protein sentezinin yapımına, pardon binanın yapımına katılıyor mu? Katılmıyor. Ne oluyor? Projesini çiziyor. Bunu binanın yapılacağı yere gönderiyor. İşçiler o projeye bakarak getirecekleri malzemeleri, bunları nasıl dizecek, dizeceklerini anlıyorlar. Peki bizim bu şifremiz, yani bu projemiz arkadaşlar m R N A proje. Peki hocam buradaki işi kim yapacak? Yani e, binanın sentezinden kim sorumlu? Binanın yapımından kim sorumlu olacak? İşçiler, inşaat işçileri sorumlu olacak. Yani bunların taşınmasından, buradaki malzemelerin taşınmasından inşaat işçileri sorumlu. O zaman amino asitlerin taşınmasından kim sorumluydu? T R N A'lar. O zaman T R N A'ların içinde işçi yazacağım arkadaşlar. Peki hocam bu protein sentezi, yani binanın yapımı nerede gerçekleşecek? Bir arsada gerçekleşecek arkadaşlar. Bizim arsamızda, yani binanın yapıldığı yer neresi? Ribozom. Burası arsa arkadaşlar. Ribozomal R N A'yı ekstradan söylemiyorum çünkü o da arsanın içinde zaten. Peki buradaki işçiler enerji harcayacaklar mı? Evet. O zaman A T P işçilerin harcadığı enerjidir. Hocam peptit bağı ile amino asit nedir acaba? Amino asit arkadaşlar işçilerin taşıdığı malzemeler, yani tuğlalar. Şöyle yazalım, tuğla diyelim bunlara. Peptit bağı nedir hocam? Peptit bağı da arkadaşlar bu tuğlaların arasında kurulan harç. Tuğlayı koydum, arasına harç sürdüm, üstüne bir tuğla daha koydum. Bunlar birbirine yapıştı. İşte peptit bağı da amino asitlerin arasında oluşan bağ olduğu için peptit bağını da buna benzetebiliriz. Peki hocam enzim nedir? Enzimi de arkadaşlar ben şöyle bir benzetme yapıyorum. Bakın ne diyeceğim buna? Amcalar diyeceğim enzime. Yani kimdir bu amcalar? İnşaatı izlemeye gelen amcalar arkadaşlar. Orada oturuyorlar, çekirdek çitliyorlar ve diyorlar ki hadi koçum sen yaparsın, sen bu tuğlaları da taşırsın, bu çimentoyu da taşırsın diye oradaki işçileri gaza getiriyorlar. Yani oradaki işi hızlandırıyorlar arkadaşlar. Enzim görevi görüyorlar. Peki hocam diyelim ki bize bir grafik sorusu soruldu. Şunun miktarı protein sentezinde azalmıştır. Doğru mu yanlış mı? Şimdi miktarlarının ne olduğunu görebilmek için benim bu verdiğim somut örneği Düşünelim bakalım. İnşaat olarak düşünelim. Mesela mimar. Binanın yapımı bitti. Mimarın sayısı eksiliyor mu? Ya da mimarın sayısı artıyor mu? Hayır. Başta kaç tane ise mimar o kadar oluyor arkadaşlar. O zaman D N A'mızın miktarı değişmedi. Peki proje. Mimarımız bir tane proje çizmişti. Proje olay bittikten sonra, bina bittikten sonra da hala elimizde. Yani projemizin de miktarı değişmedi arkadaşlar. Yani ama şunu da söyleyebiliriz, çok pardon. E, mi-, miktar değişmedi ama şöyle bir yorum yapılırsa bu ifade de doğrudur. Diyelim ki ben o binanın aynısından beş tane yapmak istiyorum ama dikkat, aynısından. O zaman ne olacak? Ben burada yaptığım, burada çizdiğim, e, projeyi kullanabilir miyim? Evet. O zaman m R N A'lar aynı proteinlerin sentezinde tekrar tekrar kullanılır derse evet arkadaşlar, bu ifade de doğrudur. T R N A'lar, işçiler. Binamızın yapımı bitti. İşçilerimizin sayısı azalıyor mu? Hayır. Başta kırk tane işçi varsa çıktığında, olay bittiğinde yine kırk tane işçi olacak arkadaşlar. Miktarı azalmadı. Peki arsamız? Arsamız arkadaşlar yüz ölçümü olarak düşüneceğiz. Bakın şöyle bir arsam var benim elimde. Evet, buraya ben bir tane bina yaptım ama arsanın büyüklüğü aynen kalıyor. Yani binamız yapılırken arsanın miktarı değişmiyorsa, e, protein sentezinin sonunda da ribozom sayısı değişmiyor arkadaşlar. Peki A T P ne oluyor hocam? Yani enerji ne oluyor? Buradaki inşaat işçileri enerji kullanıyor mu arkadaşlar? Kullanıyor. O zaman ne olacak? Enerji azalacak. Peki acaba amcalarımız ne oldu? Amcalarımız bina bittikten sonra da aynen orada durmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Yani onların da miktarı değişmiyor. Ne yapıyorlar? Yeni bir inşaat başladığında geliyorlar, oturuyorlar orada. Tekrar gaza, gaz verip onların daha hızlı çalışmasını, yani bu olayın hızlanmasını sağlıyorlar. Peptit bağı ne oluyor? Yani harç miktarı ne oluyor? Onu da şöyle düşünelim arkadaşlar. Önce amino asite bakalım. Tuğlalar. Burada bir sürü tuğla vardı. Tuğlaları ben üst üste koydum. Bir tane bina yaptım. Şimdi ortamda tuğla kaldı mı? Kalmadı. O zaman tuğlalarımızın miktarı azaldı. Yani amino asitler kullanıldığı için azaldı. Şimdi bakalım peptit bağına. Bakın şu anda burada bir sürü tuğla vardı arkadaşlar. Ama şu anda hiç harç yapmadım ben. Bir tane tuğla koydum. Harcı sürdüm. Bakın ilk defa harç yaptım. Üstüne bir tane daha tuğla ekledim. Bir daha harç yaptım. Ne oldu? O zaman peptit bağı miktarımız arttı arkadaşlar. O zaman bize bu şekilde bir soru sorulduğunda protein sentezi sırasında hangilerinin miktarı azalır artar dediğinde A T P ile amino asit azalıyor. Peptit bağ sayımız artıyor. Diğerlerinin miktarında e, bir değişiklik olmuyor. Bir de arkadaşlar şunu unutmayalım son olarak. N tane amino asit biliyorsunuz bir protein oluşturuyordu ya ve yanında da N eksi bir su açığa çıkıyordu. Bize eğer su miktarı derse o zaman su miktarımız da artacak. Peptit bağıyla yani harçla aynı sayıda artacak üstelik. E, amino asit sayısından bir eksik, eksik olarak onun miktarı da artış gösterecek. Bu tarz sorularımızı da böylece yapabiliriz. Peki Bu konuyla ilgili olarak arkadaşlar bir de poliribozom diye bir kavramımız var ya da polizom diye bir kavramımız var. Bunu da çok rahatlıkla anlayabileceksiniz. Çünkü ribozomun ne olduğunu biliyorsunuz. Protein sentezinin yapıldığı yer. E poli ne demekti? Çok demekti. O zaman çok ribozom demek. Yani birden fazla ribozomun birleşerek oluşturduğu yapı. Ne yapıyorlar arkadaşlar buna? Şöyle bir yer e, söyleyelim. Diyor ki bakın bir m R N A üzerine birden fazla ribozomun tutunmasıyla oluşan yapı. Peki bu ne yapacak? Şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. İşçi problemi olarak düşünebilirsiniz. Bir işçi işte bir işi on günde yapıyorsa on işçi kaç günde yapar? Ne oldu? Gün sayısı azaldı. Bir günde yapar mesela. Gün sayısı azaldı. Peki burada nasıl olacak hocam? Burada da yine süre kısalacak arkadaşlar. Süre azalır. Ee, bir de protein sayısı artar. Protein sayısı artar. Yani diyelim ki birim zaman var. Birim zamanda normalde bir ribozom bir tane protein yapabiliyordu. Dört ribozom dört tane protein yapabiliyor. Ama şu önemli, aynı proteinden. Neden aynı protein hocam? Bakın şurada yılan gibi bir şekil var arkadaşlar. Gördük mü bunu? Bu bir m R N A. m R N A'mız bir tane. Yani projemiz bir tane. O zaman projemiz bir tane ise benim bundan yapabileceğim bina da bir çeşittir sadece. İşte o yüzden aynı proteinden, bakın bunu unutmayın. Aynı çeşit proteinden kısa sürede ve çok sayıda protein üretimini sağlıyor diyebiliriz poliribozomlar için. Evet arkadaşlar, protein sentezi konumuz da bu kadar. Bir sonraki dersimizde bunun kazanım testini çözeceğiz.